Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere PlayStation Store'daki yıl sonu fırsatları indirimlerinden oyun önerisi yapacağım. Şimdi ilk olarak indirimlerde burada Far Cry 6 var. 570'ten 187'ye düşmüş ama hala daha pahalı bence. Far Cry'ın 6. oyununa bence 200 lira verilmez. God of War 3'ün Remastered versiyonu 100 liraya inmiş, 200'müş. Alınabilir. Spider-Man var. 125'e alınır. Game of the Year Edition zaten DLC'leri de var içerisinde. Assassin's Creed Valhalla'nın Complete Edition'ı 975'miş. Complete Edition'da herhalde DLC'ler de var değil mi? Aynen. Beğeneceğinizi, sıkılmayacağınızı düşünüyorsanız o zaman alınabilir belki 340'a ama fazla bence bu fiyat. Dying Light Definitive Edition, aynen DLC de var içerisinde. Alınabilir 52 lira. The Quarry Deluxe Edition 400'e düşmüş, hala pahalı. Call of Duty World War 2 Gold Edition'ı 83'e düşmüş. Kaç saatti bu sanırsam 5-6 saat civarında süren bir oyun. Burada Modern Warfare Remastered var. Bunu almanızı tavsiye ederim ben. World War 2'yi almaktansa Modern Warfare Remastered'ı almanızı tavsiye ederim. 82 liraya alınabilir. Remastered versiyonu da zaten grafikleri falan bayağı bir iyileşmişti. Normal versiyonlarına göre Remastered versiyonlarda alınabilir bu 82 liraya. Modern Warfare güzel bir oyundu. Orijinalini oynamıştım ben PlayStation 3'te. Battlefield 5 var. 42 liraya düşmüş 280'den. Hikaye modu vardı değil mi bunda? Uygun aslında 42 lira ama nasıl bir oyun olduğunu pek bilmediğim için. Resident Evil 2 90 lira neredeyse, 87 lira. 350'den düşmüş. Alınabilir bu fiyata. Güzel oyundu Resident Evil 2. Call of Duty Ghost Gold Edition 200 fazla Ghost'a ya. Yani Ghost'un ana hikayesi 4-5 saatte bittiği için güzel oyundu ama 200 fazla. Shadow of the Tomb Raider'ın Definitive Edition'ı, bu oyun güzel değildi. Beğenmemişlerdi. 85 lira değer mi bilmiyorum. Yani 85'e bunu almaktansa 2013'te çıkan Tomb Raider almanızı tavsiye ederim eğer ki oynamamışsanız. Bloodborne Old Hunters DLC'si. Old Hunters DLC'sinin içerisinde sanırsam 5-6 tane falan boss vardı. Yani 10-15 saat oynanış süresine sahip olan bir DLC'di. Alınabilir bu fiyata. Yani Bloodborne'u beğenmişseniz DLC'yi oynamanızı öneririm. Ama DLC daha zor diyorlardı. Spider-Man'in normal sürümü de burada 100 liraya düşmüş ama Deluxe'ı almak daha mantıklı DLC'lerle birlikte geldiği için. DLC'leri pek iyi değildi. Ama yine de oynamak istiyorsanız DLC'lerle birlikte alabilirsiniz ya da DLC'lerle birlikte satılan sürüme verecek paranız yoksa bu sürüm de alınabilir. 100 liraya Spider-Man gayet iyi bir oyundu. 15 saat falan oynanış süresi var zaten. Batman Arkham Knight 90'a düşmüş. Ücretsiz falan da bayağı bir platformda verilmişti Batman Arkham Knight. Oynamamışsanız alınabilir belki bu fiyata. Yani Batman'i falan seviyorsanız. Kena Digital Deluxe Edition 240 hala pahalı bence. Resident Evil Triple Pack olması gerekiyordu. Bu üçlü paket diyor. 4, 5 ve de 6. 6 aralarında en kötüsüydü. 5 yani o da iyi değildi ama <laughs> 6'ya kıyasla daha iyi dediğim. 4 en iyisiydi. 5 ve 6'yı oynamak istiyorsanız bu paketi alınabilir. Onun dışında sadece 4'ü ayrı almanızı tavsiye ederim aslında. Bully var burada. Canis Canem Edit olarak geçiyor. 42 liraya Bully alınır.
Güzel oyundu zaten, 15-20 saat civarında süren bir oyun. Ben bitirememiştim henüz ama grafikleri ve oynanışı oyunun eski olmasından kaynaklı şu anda çok eski gelebilir size. Sanırsam böyle 2007 veyahut da 2006 çıkışlı olması gerekiyor. Eski bir oyun, güzeldi. Katlanabiliyorsanız, eğer ki katlanabileceğinizi düşünüyorsanız oyunun mekaniklerine ve grafiklerine alıp oynamanızı öneririm. Tomb Raider'ın Definitive Edition'ı, yani Shadow of the Tomb Raider almaktansa bunu almak daha mantıklı demiştim. 36 liraya alınır bu. 10 saat civarında olan bir oyun. Güzeldi de yani diğer Tomb Raider'larla kıyaslandığında. Resident Evil 4 ayrı olarak da satılıyor burada. 35 liraya bunu almanızı öneririm ben Triple Pack'i almaktansa, yani 5 ve 6'yı falan oynamak istemiyorsanız 4'ü ayrıyetten almak daha mantıklı olabilir ki remake çıkacak zaten Mart'ta. Bu da oynanabilir remake'e çok fazla para vermek istemiyorsanız. Güzel oyundu Resident Evil 4 ve korkunçtu da bayağı bir. Uncharted Nathan Drake Collection 72'ye düşmüş, alınır. Başka Metal Gear Solid 5 Definitive Experience paketi. Phantom Pain ve de Ground Zeroes'un olduğu bir paket ve 16 lira, 17 lira neredeyse, çok uygun. Gizlilik oyunlarını seviyorsanız alabilirsiniz bunu. Battlefield 1 25'e düşmüş, alınır. O da yine güzel oyundu. Oynanış ve grafikler bakımından. Assassin's Creed 4 Black Flag Standard Edition diyor. Bu niye daha pahalı? Bu PlayStation Hits versiyonu olduğu için daha ucuz öyleyse 60 liraya bu alınır. Oynamıştım Black Flag'i, 20 saat civarında süren bir ana hikayesi var ve şu ana kadar oynadığım en iyi Assassin's Creed'lerden biriydi diyebilirim. Oynanış mekanikleri, grafikleri, oyunun hikayesi güzeldi. Battlefield 4 var. Pek beğendiğim bir oyun olmamıştı ama 36 liraya uygun. Triple Pack var. Assassin's Creed Triple Pack, Unity, Syndicate ve de Black Flag. Unity arasındaki, bu oyunların arasındaki en kötü oyun herhalde. Syndicate fena değildi. Black Flag ise güzeldi. Oynamak istiyorsanız bu 3 Assassin's Creed oyununu da alınabilir. 90 liraya 360'tan düşmüş. Need for Speed Payback Deluxe Edition 500 liraya mı satıyorlarmış ya? 50'ye düşmüş de. Hiç beğenilen bir oyun olmadı. Sleeping Dogs var. Burada 20'ye düşmüş 334'ten. Oynamadım ben ama beğenilen bir oyundu diye biliyorum. 20 lira uygunmuş. Başka ne var burada? Bloodborne'un Game of the Year'ı 80'e düşmüş. Alınır. Yani Bloodborne'u kişiden kişiye değişir. Oynayacağınız eğer ki ilk Souls oyunuysa 30 saat veyahut da 40 saat civarında da oynayabilirsiniz oyunu. Ben opsiyonel olan bossları oynamamıştım. Yani 5-6 tane daha boss vardı, onları hiç oynamadan bitirmiştim oyunu ve 27 saat civarında bir sürede bitirmiştim. O yüzden dedim zaten eğer ki opsiyonel olan bossları da, yani oyundaki bütün bossları kesecekseniz 40 saate yakın oynayabilirsiniz oyunu. Baya zor bir oyun. <laughs> Zor oyunlara katlanamıyorsanız eğer ki oyunu bırakmak bile isteyebilirsiniz. Çünkü bende de o şekilde olmuştu ama öneririm Bloodborne'u. Eğer ki zor oyunlara katlanabileceğinizi düşünüyorsanız. Rise of the Tomb Raider 44 lira uygun gibi buna. 220'den düşmüş 44'e uygun. Pek beğenilen bir oyun değildi bu 2013'te çıkan Tomb Raider'dan sonra. Resident Evil 5 de ayrı olarak satılıyormuş. 36 lira neredeyse.
Pek beğenmemiştim ben 5. oyunu. Far Cry New Dawn 80 liraya düşmüş. Almaya değmez bence. Watch Dogs 2 Deluxe Edition 140 lira pahalıymış. Watch Dogs 2'yi zaten ücretsiz falan da vermişlerdi. Resident Evil 6 da var burada. Oyunda 4 karakter vardı değil mi? Ben sadece bir karakterle bitirip silmiştim ondan sonrasında oyunu. Leon'la bitirmiştim. Diğer karakterlerle oynamadan sildim sonra. Ya iyi bir oyun değildi. Resident Evil 4 ile kıyasladığımda çok kötü olan bir oyun. Önermem almanızı. Devil May Cry HD Collection sadece 3 oyun var içerisinde. 4 ile birlikte olan bir sürümü de vardı. Onu almanızı öneririm. Aslında bu 85 lira. Biri sanırsam 10 dakika falan oynadım. Çok zor olduğu için sildim ondan sonrasında. 2 de yine çok zor geldi. 3 de zordu da bir yerden sonrasında easy modu açıldığı için en sonunda bitirebildim onu ama zor oyunları seviyorsanız öneririm Devil May Cry'ları. Titanfall 2 44'e düşmüş. Bu fiyatta kesinlikle alınır. Çok güzel bir oyundu. Squadrons, Battlefront 2 ve de Jedi Fallen Order var. Yani Squadrons pilot olarak oynadığınız bir oyundu. Battlefront 2 de pek beğenilen bir oyun değil herhalde. Jedi Fallen Order aralarında en iyisi, o da çok çok iyi bir oyun değildi ama bu oyunların üçünü de oynamak istiyorsanız 150'ye alınabilir. Onun dışında önermem. Shadow of Mordor 65'e düşmüş. Uygun gibi. Mad Max 54'e düşmüş. Bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu, pek beğenilmedi diye duymuştum. Oynamadım, o yüzden bir şey söylemeyeceğim. The Order 1886 140 çok fazla o oyuna. Harbiden de. 350'den 140'a düşmüş ama oyun 5 saat falan ve sadece oyunda 2-3 saat süre oynayabiliyorsunuz. Geri kalan 2 saati sinematik izlemekle geçiyor. 140 o yüzden çok fazla. Yani The Order en fazla bu yılda 50 veyahut da 60 lira falan eder. 140 çok fazla. Control Ultimate Edition, bu hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 sürümü 120 lira Control'e verilebilir aslında. Ücretsiz olarak da vermişlerdi Control'ü. Beğendiğim bir oyun oldu ama hikayesi falan çok karışıktı. Anlayana kadar hikayesini zorlayacak olan bir oyun. Evil Within 2, korku oyunlarını seviyorsanız öneririm, 46 liraya uygun. Resident Evil var burada, ilk oyun. Bu da zaten orijinal versiyon değil. Sonrasında remastered tarzında bir versiyon çıkmıştı. O versiyon oynadım ben. Eski olmasına kaynaklı çok çok beğenmedim ama bayağı zor olan bir oyundu ve eski oyun olmasından kaynaklı da oyunda birçok bulmaca vardı. Eski olmasına kaynaklı kamera açısı çok kötüydü. Bazı yerlerde aşırı sinirlendirmişti beni. 22 liraya alınabilir oynamak istiyorsanız eğer ki. Little Nightmares'in Complete Edition'ı 85 fazlaymış ona. Complete Edition'da ne var bilmiyorum içerisinde. Metro Redux var. 33 liraya uygun. 2033'ü bitirmiştim. Last Light'ı da oynadım sonuna kadar. Son bir saat falan daha oynasam bitecekti ama takılmıştım bir yerde. Güzel oyunlardı yani, bu fiyata alınabilir. Assassin's Creed Odyssey indirime girmiş de daha uyguna düşüyordu. Bu sanki 150 fazla gibime geldi. Sanki 110 liralara falan da düştüğünü görmüştüm ben. Yani 110 veyahut da 120'ye satılıyordu sanki önceden. %85 falan da indirim alıyordu. Bu %75 indirimi var şu anda.
Until Dawn 90'a düşmüş. Alınabilir. Burada Detroit Become Human 300'den 150'ye düşmüş. Detroit çok daha uygundur kutulu versiyonunu alırsanız eğer ki ikinci el olarak. 150 fazlaymış harbiden de. İlkbahar indirimlerinde 80 liraya görmüştüm ben Detroit. 150 fazlaymış. Shadow of the Colossus 142'ye inmiş. Hala fazla bence, %50 indirim almış. Yakuza Kiwami 2 21 liraya düşmüş 84'ten. Şu anda fiyatı uygun. Kiwami'nin ilk oyunu da burada 36'ya düşmüş. Yakuza'ları seviyorsanız alınabilir bu fiyata. Fallout 4 çok daha uygun fiyatlara iniyordu. 66 liraya düşmüş 200'den ama pahalı. Crysis Remastered indirime girmiş. Ha, ben de bunu bekliyordum. Acaba bizde kaça düştü bir bakarım. 100 lira pahalı ama. Devil May Cry 4 de burada. Demon Hunter Bundle versiyonu 260'tan düşmüş 77 liraya. 77 fazla bence Devil May Cry 4'e, çünkü oyunun yarısına kadar geliyordunuz. Yarısından sonrasında da başka bir karakterle geldiğiniz yolu geri gitmeniz gerekiyordu. Oyun tamamlanmış bir oyun değil, o yüzden 77 lira fazla. Days Gone 140'a düşmüş, yani 100 lira olsa anca alınabilir. 140 fazla Days Gone'a. Evet, indirimler de bu kadar. Evet, PlayStation Store'daki indirimler de bu şekildeymiş arkadaşlar. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilir ve bana destek olmak için de abone olabilirsiniz kanala. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.